İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu arımaya. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç arımaya. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç arımaya. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Willy taşınıyor.
Ha, yol açın, yol verin. Dikkat et. Daha hızlı hadi, daha hızlı. Dikkat et.
67 ve 68 boş petek bulunuyor. Peki biz kaç yavru bekliyoruz? Tam olarak 188 yavru, öyle değil mi? Bu durumda 120 yavruyu koyacak petek bulunmuyor. Peteklerden bazılarını boşaltmamız gerek.
Merhaba Willy, ne oluyor burada?
Yargıç Balmumu petekleri sayıyor. Bazılarımız yeni yavrular için peteklerini terk etmek zorunda kalacak.
Alttan ilk 3 sıradaki peteklerde uyuyan arıların bütün öteberilerini toplayıp kendilerine yer bulmaları gerekiyor.
Ha, ne? Aa, benden bahsediyor. Ben de mi taşınacağım?
Buradan taşınan arılarımızı büyük ağaçlıklı yol üzerindeki kiraz ağacının kovuğuna yerleştireceğim. Taşınma işi 2 gün içinde bitirilecek.
Ha, Maya!
Aa, sen hiçbir yere gitmiyorsun Willy. Yargıç Balmumu, bekleyin. Başka bir çözüm bulunamaz mı? Willy taşınmak istemiyor. Onun buradan gitmesini ben de istemiyorum.
Sırf bu kovandaki tek bir arı kapris yapıyor diye koskoca bir projeden vazgeçmemi beklemiyorsun herhalde.
Ama kapris falan yapmıyor ki. Willy benim en iyi arkadaşım.
Bu kadar yeter. Sizin gibilere vakit harcayamam ben. Yeni kovanda yapılacak dünya kadar işim var.
Aa, hadi Willy, beni takip et. Buradan gidiyoruz. İşte bak, şu çiçeği gördün mü? Saklanmak için uygun bir yer.
O da ne demek? Yani biz dışarıda mı uyuyacağız? Hem de orada ve sonsuza kadar.
Merak etme Willy, ben yanındayım. Hem bu sadece bir gecelik. Diğerleri taşındıktan sonra bir şeyler yapmaya çalışırız.
Ha, <laughs> bak öyle olur işte.
Yalnız saklanırken dikkatli olmalıyız. Yargıç Balmumu kovanda olmadığını anlarsa mutlaka seni aramaya çıkar.
Ha,
Aa, şuraya bakar mısın?
evet. Umarım bu birlikte seyrettiğimiz son gün batımı olmaz.
Hı?
Ay.
Ay. Şu işe bak. Bu gidişle burada alerji olacağım. Maya, ben dışarıda uyumayı hiç sevmedim.
Hadi ama Willy. Yarın bir çözüm yolu buluruz. Ama şimdi uyumamız gerek.
Maya! Maya yardım et! Maya!
Willy!
Maya!
Willy!
Gözünüzü bu küçük arıdan ayırmayın. Çok yakında yeni bir keşif gezisi düzenleyeceğim. Bu arının fırsattan yararlanıp tekrar kovandan kaçmasını istemiyorum.
Herkes hazırlansın. Sen de öteberini toplamalısın Willy. Oh, inan çok üzülüyorum.
Bu defa her şey bitti Maya. Sen olmadan ben ne yapacağım orada?
Willy, Bayan Cassandra'yı gördün mü? Zoe için bir veda hediyesi hazırlıyorum da kendisinden yardım isteyecektim.
Yanılmıyorsam bakım evine gitti.
Zoe ile ben küçüklüğümüzden beri arkadaşız. Onun yokluğuna nasıl dayanacağım? Ah, yeni kovan yapacaklarmış.
Dur bakayım. Aklıma bir çözüm yolu geldi.
Öyle mi?
Yani sen şimdi yeni kovana Willy'nin yerine Lizbie'nin gitmesini mi öneriyorsun?
Böylelikle herkes mutlu olacak majesteleri.
Evet ama yargıç bunu dünyada kabul etmez.
Öyleyse biz de ona Lizbie'nin yeni kovanda Willy'den çok daha faydalı olacağını ispat ederiz. Willy, bundan böyle kesinlikle çekilmez bir arı olacaksın.
Anlaştık. Büyük bir zevkle. Kaptan Willy hizmetinizdedir majesteleri. Hop, affedersiniz. Hop, hop.
Ne yapıyorsun sen?
Hop, hop, hop.
Bana bak, yaramazlığı bırakacak mısın sen?
Şimdi demedim ki yargıç Balmumu buraya geldiğinde dedim. Yargıcı senin hiçbir işe yaramadığına inandıracağız. O da fikrini değiştirecek.
Benim de size yardımım dokunabilir.
Neredesin Filip? Uyan.
Ben Philip.
Maya, ne var, ne oluyor?
Sana bir şey sormaya geldim. Sonra da yargıç Balmumu bizimle.
Yokluğum sırasında kovandan taşınma hazırlıklarının tamamlanması konusunda kesinlikle size güveniyorum.
Yargıç Balmumu bekleyin. Bu ufaklık da keşif gezisinde size eşlik etsin lütfen. Lizby yön bulma konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Fazlasıyla işinize yarayacağından eminim.
Güzel, güzel. Peki o da benimle gelsin. Peki ya bu ikisi ne olacak?
Majesteleri, sizin gibi bir otoritenin yanında bu küçüklerin büyüklerine saygı duymayı çok daha kolay öğreneceklerini düşünüyor.
Evet, elbette. Her şey bir tarafa. Bu haylazların gerçekten de beni kendilerine örnek almaları yerinde olacaktır.
Olur şey değil. Birdenbire beni hıçkırık tuttu. Anlaşılan bu sabah bal özümü fazla içmişim. Ama nasıl geçireceğimi çok iyi biliyorum. Geri geri uçarak.
Bana bak, ne yapıyorsun sen? Gel buraya, gel buraya. Neyin peşinde bu? Durun, bekleyin. Beni bekleyin yoksa kaybolacaksınız. Durun! Saçma sapan davranmayı bırakın artık. Durun, bekleyin. Neredesiniz? Durun! Siz artık çok oldunuz.
Gördünüz mü, hıçkırığım hemen geçti.
Aferin size. Sonunda kaybolduk. Tabii sizin haylazlığınız sayesinde.
Hiç merak etmeyin. Lizby ormanı çok iyi bilir. Onu takip etsek yeter.
Evet. İçinde bulunduğumuz duruma bakarsak bundan daha kötüsü olamaz zaten.
Bu taraftan beni takip edin.
Ne? Ama durun. Bekleyin. Aferin. Sana yön bulma duygun gerçekten çok gelişmiş.
Teşekkür ederim Yargıç Balmumu.
Öte yandan yolu ben de biliyordum zaten. Sadece sizleri test etmek istedim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hey! Galiba yoruldunuz. İsterseniz şuradaki taşın üstünde biraz dinlenelim.
Bana biraz bal özü getirebilir misin?
Hı hı. Hadi gel Willy. Siz gidip bal özünü getirin. Şimdi sıra sende Philip.
Hoş geldin Willy, yeni kovanına. Aman düşmeyesin gizli tuzaklara. Aa, kusura bakmayın saygıdeğer yargıç. Neden bilmiyorum ama sanki arkadaşım Willy'nin sesini duyar gibi oldum ve ona bir hoş geldin şarkısı söyleyeyim dedim.
Evet ama gördüğün gibi kendisi buralarda değil.
Hiç önemli değil. Yeni kovana yerleştiğinde komşu olacağız zaten. O zaman oynamak için her gün gelirim.
Hayır, ne hayır, az önceki şarkını bizim kovanın önünde mi söyleyeceksin yani?
Neyse, hoşça kalın.
Hayır, hayır, dur, dur. Bizim yeni kovanımız beceriksizlerin ve ikinci sınıf müzisyenlerin oyun alanı olmayacak. Anlaşıldı mı?
Özür dilerim yargıç Balmumu. Tek damla bile bal özü bulamadım.
Olacak iş mi bu şimdi? Bu arıyla ne yapacağım ben?
Aa, bak Veli, aa, şunu yargıç Balmum'una verir misin lütfen?
Oo.
Durun sayın yargıç, ben de size bal özü getireceğim.
Ah, ah, ah. Fakat bu ne? Bu ne sakarlık böyle? Bu ne beceriksizlik böyle?
Ha?
<laughs> Aa Willy, demek buralardaydın. Ne diye topumu alıp buraya sakladın sanki? Yoksa bu da o tatsız şakalarından biri mi? Bunu senin yanına bırakmayacağım.
Hayır. Onu ben almadım ki.
Ha, durun.
Gel buraya dedim sana. Seni bir yakalarsam antenlerini bükeceğim.
Ama
Gel buraya.
Yakalayamaz ki.
yeter artık.
Yakalayamaz ki.
Etrafımda dönüp durmayın. Hey,
<laughs>
Haylaz mahluklar!
Seni bir önüme geçirirsem göstereceğim.
Dur da bir dinle.
Topumu almak neymiş göstereceğim.
Ya bir dinle.
Hey, hey, dur, gel buraya.
Böyle bir davranış kesinlikle kabul edilemez.
Ay, topum gidiyor.
Dikkat edin!
Ay, ay.
Ne? Oh. Aa!
Bir şeyiniz yok değil mi? Kusura bakmayın. İnanın bilerek yapmadım.
Doğrusu çok ucuz atlattık. Lizbie'nin burada olması hayatınızı kurtardı.
Evet, gerçekten de öyle. Çok teşekkür ederim. Yeni kovanda bize çok faydan dokunabilir.
Oh, ne yazık ki taşınacak arılar listesinde ben yokum. Gerçi taşınmak isterdim ama böyle uygun görülmüş.
Fakat bu büyük kayıp olur. Böylesine cesur, çalışkan ve faydalı bir arı... Bu durumda bir istisna yapabilir. Yeni kovana fazladan bir arı daha götürebilirim. Daha doğrusu... Aslında şimdi bir daha düşündüm de... Bana kalırsa Willy ile Lizbie'nin yer değiştirmeleri çok daha iyi olacaktır. Tabii kovan için demek istiyorum.
Aslında ben pek emin değilim. Taşınma fikrine iyice ısınmaya başlamıştım. Ama ısrar ediyorsanız öyle olsun.
Harika, şimdi güzel oldu. Sakıncası yoksa artık işimize bakalım. Şimdiden çok geç kaldık zaten.
Ne kadar teşekkür etsem azdır Maya.
<laughs>